Merhabalar arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Şöyle sabahın ilk saatlerinde şöyle kızımı okula yolladım. Dedim ki şöyle bir çiçeklerimin son durumuna bir bakayım dedim. Ve bugün bir Aralık arkadaşlar ve çok soğuk. Türkiye'mizde her tarafta bildiğiniz gibi aşırı derece rüzgar ve lodoslar var. Evet, çiçeklerimizin e, bu zor durumunda baya baya bir e, yani dikkatli ve bakış görüş etmemiz gerekiyor. Gecenin saat üçünde kalktım. Ee, akşam yatarken normalde rüzgar yoktu. Ee, gecenin e, üçünde kalktım ve bir duydum ki rüzgar var. Aşırı derece dedim bu benim çiçeklerimi biraz uçurabilir. Hemen şöyle balkonun kenar kısmındaki şöyle bir sıra daha çiçek vardı arkadaşlar. Bunu da zaten biliyorsunuz. Onlara hemen gecenin saat üçü demedim, onları indirdim. Ee, ve çiçeklerimi birazcık korumaya aldım arkadaşlar. Ee, burası Akdeniz bölgesi bildiğiniz gibi. Ee, sıcak iklim şartlarına e, uygun. Ama böyle kışın e, bir, yaklaşık bir ay en azından e, korumamız gerekiyor. yirmi gün bir ay e, araları arkadaşlar. Korumamız gerekiyor çiçeklerimizi. Bizim çiçeklerimiz normalde hepsi kış boyu dışarıdalar. Ee, ev ortamındaki çiçeklerimiz var ama onlar ev çiçeği. Bunlar tamamen dışarıda. Kalonşolar, kalonşomanginiler, sardunyalar ee, ve hemen hemen aklınıza gelecek tüm çiçekler biz de Akdeniz bölgesinde balkonda dışarıda durur. Ee, soğuk memleketlere göre biraz daha şanslıyız ama şurada bir ay, bu önümüzdeki bir ay e, bayağı bir korumamız gerekiyor çiçeklerimizi. E, bu arada ben kızımı okula yolladım ama e, tam da çocukların okul saati. Sabah erken kalktım. Hava da bayağı buz gibi. Gördüğünüz gibi yukarıda güneşin arkası şey bulutun arkasında e, güneş. Bugün hava çok soğuk. Osmaniye'de e, havalar yağmur yağdıktan sonra kışı belli ediyor. Normalde e, güneş açarsa bahar, yaz sıcakları gibi. Ama e, hava yağmurlu olduğu zaman, bulutlu olduğu zaman burada kış. Kış arkadaşlar. Evet, e, şöyle hemen çiçeklerimi dedim engine aldım. Şöyle yere indirdim. Korumaya aldım biraz. Evet, sardunyalar penceredeydi. Pencereden indirdim. Benim daha önceki takipçilerim bilirler arkadaşlar. Bu çiçeklerim tamamen beni yine takip eden arkadaşlarım için söylüyorum. Hemen balkonun şu taraflarındaydı. Bu, burada diziliydi bu çiçekler. Tamamen aşağıya aldım, indirdim gece. Bu tarafa aldığım, e, bu kısma aldığım çiçeklerim benim normalde küçük saksılar. Arka taraftakiler hem büyük saksı hem de e, demirler onları muhafaza ediyor. Uçurmasına imkan yok. Bir de çok birbirine değiyor. Yani aralıklı olsa belki devirme, e, rüzgardan dolayı devrilme tehlikesi olabilir ama e, hepsi birbirine çok sıkışkın bir vaziyette durduğu için e, devrilme e, şeyi olmuyor arkadaşlar. Evet, bunları, bu küçük saksıları gördüğünüz gibi hepsi e, minnak. Bazıları menekşe saksısında. O yüzden e, bunları ben aşağıya aldım. Evet, bebek kalonşolar. Burada gördüğünüz gibi kalonşo mangiller hepsi tomurcuk e, yaptılar şu an. Ve inşallah buradaki çiçeklerimiz de fazla zarar görmeden bu rüzgarlı havayı da atlatırız arkadaşlar. Belki rüzgardan dolayı birazcık da e, rüzgar daha yoğunluklu gelebilir telefona. Evet, bunlar da kalonşo mangini. Bu rüzgarın da e, bir yandan zararı var, bir yandan da faydası var arkadaşlar. Eğer koruyabilirsek tomurcuklara hiçbir şey olmadan bu rüzgar tomurcukların daha güzel e, gelişip ve daha çabuk açmasını sağlıyor. Açmaya teşvik ediyor daha doğrusu. Evet, benim e, kalonşolarım dışarıda. Geçen yılki videolarımı eğer izlerseniz e, eski takipçilerim, e, beni sürekli düzenli takip eden arkadaşlarım bunu çok iyi biliyor. E, bol bol çiçeklilerdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tomurcukları da gördünüz. E, İnşallah bu sene yine böyle bol bol çiçek açacaklar. E, çiçek açmaktan fazla boyuna veremiyorlar. En boylu e, kalonşom bu. Bunun da budamasını yapmadım. O yüzden boylu. Diğerlerinin budamasını yapmıştım. Hem çoğaltmak amacıyla hem çoğaltmak amacıyla hem de e, biraz daha gençleştirmek amacıyla videolarını da çekmiştim zaten. Hepsi gördüğünüz gibi tomurcuklu ve boyları çok küçük. Benim e, kalonşolarım dışarıda olduğu için yaz aylarında o sıcağı, kış aylarında soğuğu gördüğü için e, fazla boylarına vermiyorlar arkadaşlar. E, ben bunları çok aşırı soğukta aslında bu balkonumu naylonla kapatmayı düşünüyorum bu sene. Kapatabilir miyim, kapatır mıyım bilmiyorum ama e, kapatamasam da hepsini buraya aşağıya indiriyorum. Ben üzerini naylonla kapatıyorum. Gördüğünüz şu balkon kısmına e, alıyorum arkadaşlar. E, ve üzerine bir naylonla kapatıyorum. Zaten şurada hemen benim naylonum hazır. Evet, şurada sıkıştırılmış vaziyette yaz kış benim burada naylonum hazır. Diğer balkonumda da var. Ee, diğer balkonumda da var çiçeklerim ve diğer balkonumda naylonum orada hazır arkadaşlar. Ee, ben hemen e, soğuk uyarısı aldığım zaman e, tamamen kalonşolarımı, bütün çiçeklerimi indirip aşağıya üzerine naylonla kapatıyorum arkadaşlar.
Evet, bu da benim kırmızı kalonşom. Geçen yıl bir taneydi. Bu sene üç saksı yaptım. Geçen yıl bir saksıydı. Ee, ve çok çeşitli kalonşolarım var. İnşallah çiçeklerini açtıklarında da böyle bol bol sizinle o güzellikleri paylaşırım. Bu sene yıldız kalonşolarım var. E, kalonşo manginim var. Geçen sene e, çok az gördünüz kalonşo manginin çiçeklerini. E, bu sene inşallah bol bol göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, tamamen bol bol çiçekler, çiçek tomurcukları var. E, kalonşo mangini arkadaşlar, ilk defa duyanlarınız vardır belki. E, kırmızı kırmızı sarkık çiçekleri oluyor. Ee, başka taraflara rüzgar lodos esmedi ama bugün bu geceden başladı bizim e, lodosumuz, rüzgarımız. Rabbim e, tüm Türkiye'yi, bütün dünyayı korusun. E, her şeyin aşırısı fazla. Bütün afatından esirgesin Rabbim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar bol bol çiçekli. İnşallah sizin de sizinle de paylaşırım o çiçekleri. Evet, dışarıda sakız sardunyalarım var. Hem daha yukarıda asılıydı bu saksılar ama e, aşağıya indirdim ve onu da ben iç tarafa alacağım inşallah. E, onu da iç tarafa aldıktan sonra onları da korumaya alacağım arkadaşlar. Çünkü soğuk onları da e, çarpabilir. O yüzden rüzgar çarpar, soğuk çarpar. O yüzden onları da korumamız lazım. Çünkü çiçeklerimizi çocuklarımız gibi korumamız lazım arkadaşlar. E, gece ben rüzgar sesini duyunca e, uykum kaçtı. Hani en azından dedim hemen çıkayım balkona, o çiçekleri aşağıya indireyim dedim. Aşağıya indirdikten sonra güvenli güvenli e, uyudum arkadaşlar. Onların güvenini sağladıktan sonra rahat rahat uyudum. Çünkü e, bunlar bizim çocuklarımız gibi bayağı bir emek isteyen, e, yıllarımızı verdiğimiz çiçeklerimiz. Yıllarımızı verdiğimiz bebeklerimiz daha doğrusu. Biraz şöyle nergizlerim vardı. O nergizlerin sap kısımlarını birazcık karıştırmış rüzgar. Hemen şöyle göstereyim. Evet, şurada zikzak kaktüsüm vardı. Gece bunu da indirdim aşağıya. Ve burada diğer e, nergizlerim var. Gördüğünüz gibi yapraklarını bayağı bir sarkmış, sarsmış rüzgar. E, şurada begonvilim var. Yapraklarını biraz çırpmış.
Diğer çiçeklerim de dediğim gibi e, çok sıkışkın, birbirine böyle e, değiyorlar, birbirlerini destekliyorlar. Şöyle sallasam bile sallanmıyorlar. Yani iteklesem bile sallanmıyorlar arkadaşlar. Bayağı bir e, sıkı birbirine tutmuş vaziyette. O yüzden rüzgar fazla zarar vermiyor. Devrilse tabii zarar verir ama e, devrilmeyecek şekilde yaptım ben bunları. Çok çiçeklerim var. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin yorumlarınızla e, kanalımız daha iyi yerlere geliyor ve size böyle daha güzel çiçek videoları paylaşabiliriz. E, çoğu videomda çiçek e, ekimi, dikimi, bakımı hakkında bilgilerim var arkadaşlar. Bu e, videomda fazla size bilgi veremesem de en azından e, bu sabah böyle bir sürpriz bir e, video yapmak aklıma geldi. Aniden geldi yani bu aklıma. E, sadece şöyle çiçeklerimizi rüzgardan e, nasıl koruyabiliriz diye e, aklıma o geldi. Böyle bir video çekeyim istedim. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Evet, çiçeklerimi aşağıya indirdim ve güvene aldım. E, rahat bir uyku uyudum bugün. Ee, İnşallah e, çiçeklerimizi de böyle don aldırmadan çiçekli hallerinde sizinle bol bol paylaşırız. Ee, ve e, o göz zevkimizi, e, ruhumuzu dinlendiririz arkadaşlar. Çünkü en güzel terapi çiçek terapisi, en güzel hobi de çiçek hobisi arkadaşlar. Bir nebze olsun birazcık e, insan derdinden, sıkıntısından e, uzaklaşabildiğimiz bir hobimiz bu. Rabbim kimseye çekemeyeceğimiz dert vermesin, çekemeyeceğimiz hastalık vermesin, dert vermesin, sıkıntı vermesin arkadaşlar. E, Rabbim cümlemize e, huzur, mutluluk, sağlık, sıhhat versin. En önemlisi de sıha-, sağlık tabii bu konuda. E, sağlık olursa her şey oluyor, her şey yerini buluyor. Evet, bugün sabah sabah biraz trafik yoğun oldu. E, çünkü çocukların tam okula gitme saati olduğu için, e, böyle bir, e, trafik yoğunluğu, ses gürültü oldu ama kusura bakmayın arkadaşlar. Yol kenarı olduğu için evimiz olabiliyor. Evet, şurada da Bodrum papatyası var. Bodrum papatyası da şu, e, diğer taraftaydı. Onu da bu tarafa aldım ki böyle kuytu kenara, duvarın dibine aldım. Birazcık rüzgardan koruyalım diye. Evet arkadaşlar, Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bütün yeni yayınlayacağım da videolardan, e, haberdar olmak için zil butonunu da açabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, bu aralar sardunyalarım coştu. Baya baya çok güzel oldular. Şöyle göstereyim. Daha önceki videolarımda da çektim, paylaştım ama burada yağ çöz kutusu var arkadaşlar. İçinde Arap sabunu ve sirke ve su var. Benim çiçeklerime uyguladığım her an için elimin altında bulunduğu bir ilacım diyeyim. Doğal ilaç. Böyle kalonşolar da bildiğiniz gibi kalonşo severler bunu bilir. Çok böcekleniyorlar arkadaşlar. Böceklendikleri için hemen ben e, sürekli gözüm üzerlerinde oluyor. En ufak bir şeyde hemen kulak çubuğuyla onu temizleyip ve e, bu Arap sabunu karışımıyla da üzerine fısfıslıyorum arkadaşlar. Günaydın canım, hayırlı sabahlar. Evet, bu arada e, umarım hoşunuza gitmiştir videom. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Sıhhatli kalın inşallah. Ve like'larımızı unutmuyoruz tabii. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.